Selamlar sevgiler dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Are We There Yet oynayacağız. Yanımda Ömür var. Ömür hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Baba onu nasıl... Ne oluyor? Onu
iki bir iki. Sağ ol, hoş geldin. Saattir seni bekliyoruz.
Baba sıkıntı yok ya. Çö... Ne oluyor oğlum? Kanka bu araba niye bu kadar büyük?
Bilmiyorum, bin hadi. Burası neymiş? Bu ne?
Araba gidiyor Recep. Heh.
Orada duruyor.
Neyle kalkıyorum? Bununla kalkıyorum. Kanka arabayı nasıl? Repair hammer. Repair tool.
Nasıl repair'liyoruz ben de bilmiyorum onu bu arada. Ver şimdi şunu. Bak. Baby bin.
Bu arabayı nasıl? <sighs> Record start. Okay, no. Kimle konuşuyorsun sen? Biriyle mi konuşuyorsun?
Yok, şu an konuşmuyorum.
Ne bu? Empty beer diyor. Cold drinks diyor. Recep beer yok mu burada? Dur gitme. Aa, oğlum bizim o düşen parçaları almamız mı lazım?
Öyle bir şey mi var? Arabayı bir stop edeyim.
Recep?
Ha, öyle bir şey mi var ki? Heh.
Bilmiyorum ki.
Arabanın freni de yok ki kanka.
Ama arabayı arkasını tamir ettim. Burayı da tamir.
Heh.
Oğlum şerefsiz arabayı paramparça etmiş bu.
Nasıl tamir ettin lan? Bakayım neyle tamir ediyorsun?
Kanka bunu neyle dropluyorum? Gel neredesin? Al şunu. Zaten arabanın etrafında gezince bak şurası repairleniyor mesela. Bak ya bak buranın etrafı yok ya. Oraya kullanma, şuraya kullan. La bana vur. <laughs> Oğlum kafama vurdum çekişle.
Ha. <laughs> Pardon. You can, will, can diyor. Yapamazsın. Nasıl?
Bak e, yukarıda yeşil bar var ya, onun solunda kanka şey işareti var.
Hmm.
E, Türkçesi ne bunun? Şey.
Bence alabi- alabildiğimiz bu yerdeki şeyler var ya, e, hurdalar. Onlarla yapıyoruz bunu muhtemelen.
Tabii tabii onları alman lazım.
Camlarımız yok da.
Bu, bu, bu- bunu dışarı bırakma.
Al onu. Bekle.
Orada bir şey daha var. O ne işe yarıyor acaba? Winch controller. Hmm, tamam. Ne oluyor oğlum?
Vur buradan aşağı, yapacak bir şey yok. Frenli git. İbo bak düşme, çok kötü düş.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
<laughs> Ananın sola bak. Ananın sola bak, sola bak, sola bak.
Aa. Geliyorum. Fark ettim, geliyorum. İnşallah kurt gelmez.
Kurt ne oğlum, ayı vardı şimdi kurt da mı var?
Şey yapabilir miyiz acaba? Kullanabiliyoruz mu lan gepçeyi?
Öldüm mü? Öldüm kanka.
Geliyor. Şaka yapma. Nasıl öldün lan?
<laughs> Beni canlandır, bana bir şey yap. Bira içir bana.
Aa, revive diyor. Aa, yine sapladım lan sana. Hah.
Aa, o yine o işe mi yarıyormuş? Mikrofonunu kapat, V'ye bas.
Bunu bir at.
Kanka bunlar ne işe yarıyor?
Bilmiyorum kanka, burada hurda var.
Bunlar göstermelik mi kanka? Aç aç onu aç. Aç onları çek.
Bir tane al gel, dolana dolana dura. Şey var burada. Bu neymiş? Burger Pack diyor.
Burger Pack mi? <laughs> Ye kardeşim onu. Aha!
Ne oldu oğlum?
Öldüm.
Ananı.
<laughs> Ananı sikeyim. Bozulmuş şey yediğimiz için öldük mü biz az önce?
İnşallah baştan başlatmaz.
Surprise, motherfucker.
Ya yapma ya.
V'ye bas. <laughs> Baş mı? Bura oyun başı mı?
Aa, hurdalar var lan burada.
Al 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 kanka, etrafta hurda var. Şimdi ya. Nereden atıyorsun lan?
Al şunu. Arkandayım, arkanda, al şunu.
At.
Dur olmadı.
<laughs> Senin atacaksın.
Aha, yaka, direkt yakaladı lan. Helal lan. Şunları da al.
Tabii. At kardeşim. Gidiyor.
Ya gerizekalı. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Dur, bunu da ben getiriyorum.
Kanka ama burada koyacak yer kalmadı desem şuraya koyabiliyor musun?
Bir dakika. Heh. Şu, şunu al. Şunu al. Heh. Onu içeriye koyalım. Onu içeri koyalım. Ananı, burası en zorlu yer işte Ömür.
Lan nereden biliyorsun oğlum buranın ne zorlu yer olduğunu?
Ömür ayı geldi.
Aa, kaç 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 kaç. Bu çocuğu.
Oğlum milletin geçemediği yeri tekte geçtim lan. Milletin geçemediği yeri tekte geçtim.
Helal.
Aa, konuşamıyorum.
Helal.
Konuş artık.
Ayı, ayı var, devam et. Ayı var, devam et. Ayı geliyor, devam et. Ayı geliyor, devam et. Ayı geliyor, devam et. Durma, devam et. Ayı geliyor, devam et.
<laughs>
Ayı geliyor. Alo, sesim geliyor mu?
Gidiyorum gidiyorum. Heyecanlandım.
Hadi. Yavaş lan oğlum. O Oha nereye gittim lan?
Ah! Bu ne oğlum?
Sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yok, devam et.
Ömür arabanın altında herhalde birisi. Ha Ömür arkandan kovalıyor lan.
<laughs>
Ha. Sen ha, şeymiş.
Yok la, ben ben fırlatıyorum onu.
Ha. Checkpoint geldi. Ha arabaya bir şey oldu lan. Çık önümden.
Ay, ayı geldi, ayı geldi. Geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor. Ayı bir tane vuracak arabaya. Hii, bana bir tane daha vurursa öleceğim.
Ömür bottayım ben. Gel bota gel. Dur bekle.
Şunun, şunu, şunun süresi gidene kadar bekleyek.
Ha.
Evet. Açık.
Ömür arabayı senin indirmen lazım. Bırakınca geri gidiyor. Arabayı indir. Sağ yap.
Onu hiç iyi demedin.
Bir sol geri sağ yap. Sol geri.
Anan.
Aferin. Sol geri. Ha sağ yap şimdi. Dur dur. Çok gelme. Bas gaza.
Çok gelmiyor, vites atmaya çalışıyor.
Neyse birkaç parçamız var. Arabayı tamir ederiz. Bakayım. Bunu tamir edeceğim şimdi. Çık. Çık şuradan.
Kanka bu oyun acayip bug'a giriyor.
Tamam, araba full tamirli şu an. Tamam, çok güzel. Bekle.
Bilmiyorum ben de ne yaptım.
Oğlum arabanın içinde yemek mi pişirilir? Arabayı yakacak ya.
<laughs> Kardeşim merhaba. Güzel oluyor güzel bak. Oh.
<laughs>
<laughs> Bak şöyle.
Ömür baba.
Dur bir dakika halledeceğiz, çözeceğiz şimdi o işi. Ee, sağda bir yer var.
Bu ne?
Ne oluyor? Ne patladı?
Kanka. Mayın varmış burada, amına koydum. Görmedin mi?
Nasıl yani?
Bir canım var şerefsizin.
<laughs> Yo.
Bir canım var, bir canım. Ah! Ananı sikeyim, aklım çıktı. Ömür arabaya gidiyor, arabaya gidiyor. Araba gidiyor.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Araba gidiyor, ayı ayı ayı. Amına koydum.
Dur.
Aha!
Nerede o?
Sana geliyor.
Lan bana gelsin bir şey olmaz. Beni yakalayamaz o şu an.
Oğlum mayın var orada. Arabayı patlatırsak nane yeriz.
Bekle dur şu ayıyı bir oyalayayım. Ay, ayının bir canı sıkılsın, ayı gitsin.
Aklım çıktı kanka. Ananı sikeyim. Ömür.
Patladın mı?
Ömür öldüm gel.
<laughs> Bekle dur.
Allah. Oğlum çok korktum. Ayı niye bağırıyor? Bir anda sana geçti karakter.
Tamam. Mouse'a basınca bana geçiyor. <laughs> Ya kanka gözünün önündeki mayını görmeyip bastın mı?
Of.
Tık <laughs> götüne bastım bir tane.
<laughs>
Bekle.
Kanka arkada bir sürü şey var. Dur hayır. Burayı bırak. Ayı gitmiştir. Gel.
Arabayı. Sür arabayı bunun üstüne.
Aşağıdan nasıl gözüküyor merak ediyorum.
<laughs> Kanka çok komik gözüküyor.
Senin yapacağın işin.
Devam.
Kanka vitesi beşe taktım, uçacağız buradan. Ömür hazır mısın?
Bas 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 bas. Bas. Helal lan sana.
Allah sana.
Hiçbir şey yok kardeşim. Sakin ol. Ben bir ineyim bakayım. Zayiat ne? Nereye gidiyor? <laughs> Sen nereye gidiyorsun?
Kanka.
<laughs> Kanka sen... Sen niye geri geri geliyorsun?
Araba kaydı.
Ah.
Aa, araba kaydı. Gel bakayım bana.
Yok gitti. G G. Ben, beni bir öldür. Beni bir tutsana.
Dur dur rezleyeceğim seni, bekle. Rez, düşmüşsün.
Efendim ama.
Bekle bir daha tutacağım seni. Düzeldi. Heh.
Şunu al.
Bunu ne yapayım kanka?
Tut onu ya. Kanka bura çok tehlikeli ya.
Bekle.
Bura, bura acayip tehlikeli. Burada direkt aşağı düşme riskimiz var. Burada yapmayak yemeği.
Kanka yemek yap sen bir yerde.
Yemek.
Yemek yapman lazım. Benim canım bir.
Arabanın içinde yapıyorum o zaman, <laughs> yapacak bir şey yok.
Heh.
Ha, aynen.
Devam.
<laughs> Ne? Kanka ben arabanın üstüne mi çıksaydım?
Ömür yukarı çıkman lazım. Evet evet evet. <laughs> Bak ya. Nerede? Ha, bak, bak.
Ee. Hadi.
O, yapma. Yapma dur.
<laughs> Devam, bas bas bas.
Göremiyorum yapma. Oğlum orada boşluk vardı Ömür.
Bas la. Nasıl boşluk var oğlum, gel. Full bas. Full bas, full bas.
Harbi emin misin?
Çekinme. Eminim lan, full bas. Yavaş git, yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş bas. Sollu. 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 Az bir iki dakika dur burada. Kaymayı yok değil mi? Şurada bir loot var mı ona bakak.
Ananı aşağı düşüyordu. Revive me Jet, revive me. Revive me Jet.
Bir kumandayı al çek bakayım kanka şu arabayı. Geriye. Gerisinden. Gelmiyor mu?
Hayır, al sen şunu. Aldın mı?
Oğlum onu bağlayacağım yer yok ki. Varmış lan.
Lan sende bağlı kalacak. Bekle.
Kanka direkt ileri yapsak daha mantıklı değil mi?
Bence de.
Gel.
Oğlum double zıplama yapamıyorum. Beni alıp şu kapıdan içeri atar mısın? Çok sinir oldum. Aa.
Ananı ne oluyor?
Amına koyayım Ömür, ne yaptın? Ömür!
Oğlum ben yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Ya kanka.
Tamam, bir şey yok. Bir şey yok.
<laughs> Aşağıdan,
Ömür.
aşağıdan arabayı görmen lazım.
Evin içinde sen beni gör amına koyayım.
<laughs> Ananı sikeyim. Oh.
Buradan çıkmam lazım.
Aynı şeyi ben de söylüyorum kanka, buradan çıkmam lazım. Ama nasıl?
Ah ah. Amına koyayım.
<laughs> Lava düşüp yandın mı?
Yanıyordum az daha. Tamam, sıkıntı yok.
Gelmişken, gelmişken loot al.
Ömür gel seni yukarıya fırlatayım, sen de beni beni çek. Beni beni çek. <laughs> Gel. Bir tane içelim şundan, dur. Tamam.
Sen git, o geliyor.
Bekle kardeşim. Al şunu.
Ben bunu ne yapayım oğlum?
Heh, gel.
Helal lan sana. O, o. <laughs>
Kanka.
Nasıl yaptın lan?
Bilmiyorum. Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Lan bir kere oldu lan.
Onu nasıl yaptın?
Bilmiyorum. İstemsiz oldu.
Neyse Allah'tan yayındaydın ama. Oğlum beni de at.
Ha bak yine oldu.
Ha burada gel. Patlat bunu.
Ananı
<laughs> Gerizekalı. Öldün mü?
öldüm.